İlk defa böyle bir şey yapıyorum. Kanalımızda ilk şey. İlk şey. Kanalımızda ilk ama ilk şey. Paramı görmüşsünüz. Şu oyunu oynayalım. Çok kolay. Roblox'u nasıl yüklediğimi, nasıl göstereceğimi bilmiyorum. Çok kolay. Hoppala, bir sürü param olacak. Trilyon param filan milan. Kutu kutu kutu. Allah gitti ya. Neyse. Oldu. Koş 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 koş. Aldık. Ay, kar yağıyor, onu da söyleyeyim. Buradan para aldık mı? Aa, karakter zıpladı. Şimdi alabilirim. Hoppala. Kanalımı ilk videosu bu. Kanalımın ilk Roblox videosu. Niye alamadım? Alamıyorum. Heh, aldım. Hoppala. Hadi gidiyor. Aa, şu kutuya bak. Nakit. Alıyordum. Ha, son bir tane kaldı. Hadi hadi hadi. Hadi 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 hadi. İşte bu, işte bu, işte bu. Dostum. İnanamazsın. Ve boink. Şimdi nereye yapacağım? Ana, şurada bir şey var. Onu yapmam lazım. Oh. Müziği kapatacağım ya. Hadi açayım. 4 milyon. Koş koş koş.
Hadi lan, al şunu. Hoppala. Ana üstüne bir şeyler koyuyorum. Hoppala. Hoppala. Şu oyuna girelim. Niye girmiyor? Heh, girdi. Aa. Robux'um yok. Ama Robux alacağım. Ama büyüyünce. Ve geldik. Şunu aldık. Bayağı bir para biriktirmem lazım. Acaba en büyük bina hangisi? Tabii ki de. Çok küçük. Bakayım. Ana. Kocaman. Aynı boyutta bir şu büyük. Ben şunu aynı boyutta da şurası sıfır. Aynı boyutta onu geçeceğim. Geçeceğim, geçeceğim, geçeceğim. O beni geçemez. Koş koş koş. Biz aboneye gelmeliyiz. 1000 abone, milyon abone, trilyon abone. Oo, daha çok abone olacağız. Daha 91 aboneyim ama. Oh. Diğer kat. Aa, dur şunu alacağım. Koş koş koş. Şimdi diğerini de aldım ama. Heh. Oo, bayağı para birikti. Burada hoppala hoppala. Oy. Ay. Koleksiyon yapmak isteyenler var mı? Ben yapmaya başladım. Ama daha bir tane eşyam var. O da not defteri. Hoppala. Oyun donuyor. Oğlum ya, internetim biraz kötü.
Aslında yürüyor. He. Şöyle. Aa, bunu alamıyorum. Üstlerine gelişmiş yapacağız. Oğlum şurada araya ne yapıyorsunuz ya? Şu niye gelmiyor bana? İnternet kötü olduğu için mi? Yoksa bu açılmaz mı? Ah, koş koş. Al işte. Burayı da hemen yaparız. Ben hep buraya girerim yani. En alt kat bence çok dağınık. Bir sürü şey var. Hop hop hop. Bala. Geldik bile. Tamam abi. Hoppala. Şu niye alamıyorum şunu? Aha da aldım sonunda. Ben en alt katıma bakmak istiyorum. Hoppala. Şuradan da indik mi? Kaçıncı kat olduğunu hatırlamıyorum diyecekken dağınık değilmiş. Şuradan paramızı alalım. Hadi dışarıya çıkalım. Oo, şuralara bak. Neyse ben şunu geçmek için bir şeyler yapayım yani. Şuna bak. Aa, sıfırlanmış. İşte bu. Koş koş koş. Keşke şurada gerçek adımı yazamam. İzin vermiyor. Uf uf Fudu 194. Aha, bir tane çevirebiliyormuşum. İnşallah şu gelir. Dur yüklensin. Şu gelir inşallah. Döndü. Hı. Zaten bir hakkım var. Şansıma çıkar inşallah. Hayır ya, çok yakındı.
Hadi lan gireceğiz gireceğiz. Ben de şuradan market diyorum ya. Abi arkama bakayım mı? Şunu alayım ya. Oh. Para yarışı. Ne oldu? Al işte ya. Ama oyunun interneti bozuldu. Neyse Allah'tan bir yanlışım var. Evet. Niye gidemiyorum? Git. Aa, uçtum. Düşü geliyor. Hadi ya. Hadi ben videoyu kapat. Şöyle.